Yalı Çapkını'nın on beşinci bölümünde her şeyin hayal olmasını beklerken senarist yaptığı ters köşeyle birlikte hepimizi şaşırttı. Biliyorsunuz ki yayınlanan fragmanda Asuman Ferit'in odasına giriyordu ve muhtemelen Ferit'i kötü bir halde buluyordu. Ancak fragmanda gösterilen bu sahne bölümde yayınlanmadı ve fragmanda bizlere her şey hayalmiş gibi gösterilmeye çalışıldı. Birçok kişi Seyran'ın bu kadar kolay Ferit'i affetmesini saçma bulsa da bu bölüm tamamen yılbaşında aileleri bir arada tutmak ve izleyicilere özel seyfer sahneleri için yayınlanmış bir bölümdü. Yani bence büyük ihtimalle yaşanan her şey gerçek. Tabi her an ters köşe olabiliriz ama bu bana çok düşük bir ihtimal gibi geliyor. Yine de bölümü oldukça yapmacık bulduğumu söylemeliyim. Çünkü o kadar olayın üstüne karakterler oldukça tutarsız davrandı ve bir anda her şey normale döndü. Bu her ne kadar özel bölüm kafasında çekilmiş bir şey olsa da çoğu izleyici eminim bu durumdan rahatsız olmuştur. Çünkü aslında bu bölümde görülmek istenen şey Seyran gittikten sonra Ferit'in duygu çöküşü ve pişmanlık hissiyle Seyran'ın kıymetini anlaması ve gerçek anlamda bir çaba göstermesi bekleniyordu. Sadece Seyfer izlemek için izlenilecekse tatlı bir bölüm olsa da ana hikaye anlamında oldukça kopuktu. Tabii yine de on altıncı bölümde bu sahnelerin acısı fazlasıyla çıkacak ve bu mutluluk bu kadar uzun sürmeyecek gibi geliyor. Peki Ferit hala neden Pelin'in peşinde? Ferit alışveriş yaparken Pelo ile karşılaşması üzerine onun yanına gidip tehditvari bir konuşma yapmıştı. Ancak aslında burada Ferit'in her ne kadar narsist kişiliğini görsek de yavaş yavaş Pelin'e karşı bir vazgeçiş sürecini de görmekteyiz. Yani eskiden olsa Ferit muhtemelen burada olay çıkarır ve daha farklı bir tepki verirdi. Fakat şu an sadece kendi içinde Pelin'in kendisinden vazgeçişini sindirmeye çalışıyor. Peki Suna ile Abidin ne yapacak? Bu bölümde İfakat'ın Suna'yla konuşmasından sonra Suna her ne kadar Abidin'den hoşlansa da bundan sonra Abidin'e eskisi kadar samimi davranmayacaktır. Tabi bu durumda bu hikayede yanan kişi bir müddet Abidin olsa da ben günün sonunda Suna'nın Abidin'in aşkına karşılık vereceğini düşünüyorum. Aynı zamanda Kazım bu bölümde her ne kadar Halis Ağa ile barışmış gibi gözükse de kendisine söylenen lafları bu kadar kolay unutacak gibi gözükmüyor. Yani Kazım içten içe Halis Ağa'ya kin beslemeye devam edecektir. Bölüm arkası sahnelerinde Seyran'ın küçüklüğünü oynayan kızın tekrardan sette olduğunu gördüğümüz için muhtemelen gelecek bölümde eskiye dönük küçük Seyran'ın yaşadıklarını izlemeye devam edeceğiz. Tabi yeni bölümde asıl olay Orhan'ın eski sevgilisiyle karşılaşması olacak. Yani senaryoda yeni bir hikaye katmanı daha açılıyor. Çıkan haberlere göre Mine Tugay Yalı Çapkını kadrosuna dahil oldu ve Orhan'ın eski sevgilisi Defne karakterine hayat verecek. Ancak konuk oyuncu olarak kadroya katıldığı için dizide çok uzun bir rolü olacağını düşünmüyorum. Yine de dizinin adı Yalı Çapkınları olsa daha mantıklı olurdu diyenlere gerçekten hak veriyorum. Yani Halis Ağa'nın eskiden Hattuç'la olan ilişkisine rağmen başkasıyla evlenmesi, oğlu Orhan'ın İfakat'la takılması ve şimdi eski sevgilisinin gelmesi, Ferit'i zaten söylemeye gerek yok, hepiniz biliyorsunuz, gerçekten mantıklı olurmuş. Evet dostlar, fragman geldikten sonra daha detaylı bir inceleme yayınlayacağım. Ancak siz de kendi düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Son olarak kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.